Merhaba dostlar. Nasılsınız öncelikle? İyi misiniz? Beni sorarsanız bugün çok mutluyum. Çok neşeliyim. Bir yakın takipçimle birlikte bu videoyu çekiyorum dostlar. Kendisini yanıma almak istiyorum. Onunla ufak tefek yorumlar almak istiyorum videolarım hakkında. Kendisi burada. Evet, bekliyorum. Tolga hoş geldin.
Hoş bulduk abi, nasılsın?
Ne haber?
İyiyim abi, senden.
Nasıl gidiyor?
Abi güzel gidiyor. Her şey devam.
Nasıl, beğeniyorsun galiba videolarımı, çekimlerimi?
Abi videolarını beğeniyorum. Kanalın açıldığından beri zaten ben senin takipçinim.
Teşekkür ederim.
Yani böyle devam et. Gerçekten güzel bir repertuarın var zaten.
Sağ ol, sağ ol Tolgacığım.
Ondan yana benim bir sıkıntım yok abi. Gayet güzel.
Beklentilerin var mı benden Tolga?
Beklentilerim abi, videoların biraz daha uzun olursa daha güzel olur. Ondan yana video içerik kalitesi olarak da çok güzel.
Teşekkür ederim, güzel.
Sıkıntı yok yani abi.
Teşekkür ederim.
Böyle devam et.
Sağ ol Tolgacığım. Vallahi görüyorsunuz dostlar, e, bunları ben söylemiyorum. Yakın takipçim Tolga söylüyor. Beklentilerin var mı benden?
Beklentilerim abi, senden en büyük beklentim kanalın daha da büyüyüp e, abonelerin çoğalması. Onun yana güzel.
Ya görüyorsunuz dostlar. Bunlar tabii bunların emekleriyle yüceliyorum. Bunların sayesinde. Tolga, e, bir şey soracağım. En çok sevdiğin video hangisi?
Abi en çok sevdiğim videon diye bir şey yok zaten, bütün hepsi birbirinden güzel yani.
Bir tane seçersek.
Ben bütün kanalın ismini söyleyeyim abi. Hepsi güzel zaten.
Ya dostlar, yani bunlar ben söylemiyorum, dostlarım söylüyor. Tolga'ya her şeyden evvel çok çok teşekkür ederim. Zamanı kısıtlı olduğu için bizi kırmadı. Benim video çekimime geldi. Her şey için teşekkür ederim Tolga.
Ben teşekkür ederim abi, sen de kendine iyi bak.
Kendine iyi bak. Allah'a emanet ol. Görüşürüz Tolga'cığım.
Görüşmek üzere.
Saygılar, sevgiler. Dostlar görüyorsunuz. Çekimimi bir kendi yakın takipçimle birlikte bugün yaptım. Umarım beğenirsiniz bu videomu da. Kendisi zaten giderken de söyledi, abi bu videoyu da beğeneceğim. Like da atacağım, yorum da yazacağım dedi. Beni çok mutlu edecek. Dostlar her şey için teşekkür ederim. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.